Evet arkadaşlar, bugün sizlerle havuçlu kremalı ıslak kurabiye yapacağız. Gördüğünüz gibi bu boyda bir havucu güzelce doğruyoruz. Haşlanması için içerisine su koyup ocağa koyacağız. Havuçlarımız haşlandı. Havuçlarımızı püre haline getirdim. Bu şekilde. Pürüzsüz olması görünüm açısından daha iyi olacaktır. Bir yandan da havucumuzu hallettikten sonra şerbeti ocağa koydum. Şerbetimiz ocakta kaynamaya devam edecek. 20 dakika kaynasa yeterli. Evet arkadaşlar, şu anda küp küp doğruyorum margarinleri daha kolay yoğrulması açısından. İçerisinde bir çay bardağı pudra şekeri var. İçerisine sıvı yağı da ekledim. Çünkü yoğurması daha kolay olur. Güzelce güzelce yoğuruyoruz. Pürüzsüzleşecek şekilde. İçerisine ben yumurta akını da ekledim bu aşamada. İyice pürüzsüz hale gelene kadar yoğuralım. Bu aşamada içerisine havucu da ekliyorum. Havuçla beraber yoğurmaya devam edeceğim. Eğer havuçlar içerisinde margarinle beraber büyük parçacıklar halinde kaldıysa blenderdan geçirirseniz çok güzel pürüzsüz bir hamur elde edersiniz. Gördüğünüz gibi ben de blenderdan geçirdim. Çünkü öyle daha güzel oldu. İçerisine Hindistan cevizini ekledim ve şu anda yoğuracağım. Malzemeleri ekledikten sonra unumuzu eleyerek kullanalım. Çünkü un elenirse hamurun kabarma oranı daha fazla olur ve güzel bir pürüzsüz hamur elde edersiniz. Eleyerek kullanıyoruz unumuzu. Ben 3 bardak artı 1 su bardağının çeyreğinden biraz az böyle o kadar miktar gelecek şekilde un kullandım. Bana o şekilde hamuru toparladı. Evet. Kabartma tozumuzu ve vanilyamızı da eleğimize dökerek unumuzla beraber eleyerek kullanalım.
Gördüğünüz gibi hamurumuz toparlandı. Böyle yumuşak, ele yapışmayan hoş bir hamur elde ettik. Bu şekilde ele yapışmayacak ama yumuşak olacak. Hamurumuzu buzdolabına dinlenmesi için koyduk. Ocakta kremamızı yaktık bu esnada. Bir yandan kremamız soğurken biz hamurumuzu şekillendirmeye başladık. Bu şekilde yuvarlayarak uzun bir şekil elde edelim. Sonra bu şekilleri baklava dilimi olacak şekilde keselim. Verev verev. Tırtıklı olmayan bir bıçak kullanırsanız sizin için daha rahat olur. Üzerlerine bıçakla yassılaştıracak şekilde bastırın. Gördüğünüz gibi. Tepsiye dizdim. Hamurumu tepsiye dizdim. Evet, fırından çıktı kurabiyelerimiz. Gördüğünüz gibi üstü ve altı hafif kızaracak şekilde pişirdim. 180 derecede önceden ısıtılmış fırında. Bir 3-4 dakika bekledikten sonra kurabiyelerimizi şerbetimizde bu şekilde ıslatıyoruz. Şerbetle ıslatmış olduğum kurabiyeleri tepsiye tekrar dizdim. Şimdi hazırladığım kremayı kullanarak kurabiyelerimizi süsleyeceğim. Ayrıca ekstra bir lezzet olacak. Kremanın ve diğer malzemelerin tarifini aşağıda vereceğim. Ben bu şekilde bir süsleme yaptım. Gördüğünüz gibi. Krema pompasının ucunu da göstereceğim size. Eğer aynı uçtan kullanmak isterseniz o şekilde. Süslememizi de tamamladıktan sonra birkaç saat dinlendirip servis edebiliriz. Hepinize afiyet olsun. Mutlu günler dilerim.